Egeli Aile'den hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolu dolu geldim ve masam gerçekten dolu. Ayrıyetten ürünlerimi tanıtmak için de sabırsızlanıyorum. Bakın dolu bir paketim var. Çok güzel ürünlerim var. Arkadaşlar lafı çok uzatmayacağım. Biliyorsunuz ki Farmasi diye bir firmamız var ve ben bu firmanın artık bir ekibinden üyesiyim. Ve ilk aydan bana gelen hediyelerinden bahsedeceğim size. Bir sürü hediyem geldi dolu dolu. Bakın buradaki Ee, burada bir tane kutum var, görüyorsunuz. Şöyle güzel şık bir kutu. Şöyle de çevireyim size. Gayet dolu dolu. Ama bu kutunun içindeki bunlar değil aslında. Bu kutunun içi gayet dolu. Gördüğünüz gibi daha onları açmadım. Ben e, Farmasi'nin bir ekibindeyim artık. Bunlar da bana birinci aydan gelen muhteşem hediyelerim arkadaşlar. Bunlar ayrı ayrı grup grup geldi ve bugün geldi ürünlerim. Hemen de videosunu çekmek istedim. Daha bir sürü ürünlerim var ama onları şu an <laughs> anlatacak kadar vaktim yok. Sadece bu gelen hediyelerimden size bahsetmek istedim. Şu anki makyajımı da farmasi ürünleriyle yaptım. Bu arada beğenirseniz diğer videolarda da bir makyaj videosu çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz isteyenler. Evet, oy çokluğuna göre bir makyaj videosu da çekeceğim bu arada. Arkadaşlar şimdi ilk önce buradaki ürünlerimi size anlatmak istiyorum. Sonra da kutuyu açacağız beraber. Kutuyu ben dayanamadım, açtım ama içinde çok güzel ürünler var. Sizinle birlikte açmak isterdim ama <laughs> heyecanıma yenik düştüm ne yazık ki. Arkadaşlar burada bir tane maskaram var. Bu maskara kirpikleri daha kıvrık ve daha uzun olmasını sağlıyormuş. Daha açmadım ama bunu özellikle <laughs> kendim kullanacağım. Kimseye de vermeyi düşünmüyorum. Ve çok güzel bir maskara gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu bir hediyemdi. Burada bir tane sabunum var arkadaşlar. Bu sabunlarım, kokusunu çok merak ediyorum ama <laughs> açmadım daha. Bu sabunlarım bir tane de onun içinde var. Çünkü sabunlarım diyorum. Bu sabunun gül suyu sabunu arkadaşlar. yüzde yüz içinde gül suyu bulunan ve cildi güzelleştiren, tazeleştiren ve canlılık kazandıran bir sabun bu arkadaşlar. Çok güzel bir sabun. Bunu çok beğendim. Arkadaşlar burada da bir tane setim var. Gördüğünüz gibi bunların hepsi hediye geldi. Özellikle aldığım parçalar değil. Birinci aydan hediyelerim bunlar arkadaşlar. Burada bir tane natürel zeytinyağlı bir el sabunum var arkadaşlar. Kokularını merak ediyorum. Ay çok güzel kokuyor. Ay burnuma değdi. Ama çok güzel kokuyor. Ay çok güzel kokuyor. Zeytinyağlı.
Arkadaşlar zeytinyağlı olan her şeyi çok severim. Çünkü neden? Ben Egeliyim. <laughs> Zeytinyağı olsun bana ne olursa olsun. O yüzden zeytinyağlı bir e, sıvı sabunum var. Burada yine aynı zeytinyağlı bir şampuanım var. Kokusuna bayılacaksınız ya. Gerçekten çok güzel. Bunu açamıyorum ama onun kokusuna baktım. Hemen hemen ikisi de aynıdır diye düşünüyorum ama çok güzel kokuyor. Ve gerçekten zeytinyağı candır diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi bir şampuanım var ve tabii ki çanta boy her yerde kullanabileceğiniz bir aynı natürel zeytinyağlı el sabun, el kremim var arkadaşlar. Bunu istediğiniz her yerde taşıyabilirsiniz. Zeytinyağlı olduğu için de kullanışlı olacağını düşünüyorum. Çünkü ben bir kere bundan kullanmıştım. Gördüğünüz gibi. Çok da faydasını gördüm. Zeytinyağlı olduğu için hemen nem kazandırıyor ve elleriniz yumuşacık oluyor. Bunu da çantada istediğiniz gibi saklayıp her yere götürebilirsiniz arkadaşlar. Şu anlık hediyelerim bunlar. Şimdi bu paketi açıyorum. Arkadaşlar bu bir başlangıç paketi. Birinci ayda geldi bana. Bunun üç kutusu var. Erkek başlangıç paketi. İçinde sadece erkek ürünleri olan. Kişisel bakım. Bu kişisel bakım arkadaşlar. Bu kişisel bakım paketi. Bir de ayrıyetten kızlar için makyaj paketi var arkadaşlar. Yine aynı böyle. Hepsi bu böyle bu tarz bir kutuda geliyor. Ben kişisel bakım paketini almak istedim. Çünkü içindeki ürünler <laughs> bana daha cazip geldi. Şimdi kişisel bakım paketini açıyorum. Çok şık bir kutusu var ve kutumda bir sürü şeyler var. Arkadaşlar öncelikle kutumda bir tane şampuanım var. Bu da nasıl bir şampuan size anlatayım. Bu sarımsaklı bir şampuan arkadaşlar. Vitalizing diye ve iki yüz yirmi beş miligramlık bir şampuanmış. Çok güzel e, sarımsaklı şampuanları genelde kullanıyorum. Çünkü sarımsak ne kadar koksa da saçı besleyen şeyin sarımsak olduğunu düşünüyorum. Sarımsak zeytinyağı yani çok kullandığım. Hatta şu an kullandığım bir sarımsaklı şampuanım var. O yüzden sarımsaklı şampuan da benim için kıymetli. Arkadaşlar bundan ayrı da en çok hanımları ilgilendirecek. Her kadınlar artık temizlikte sürekli olduğu için evde en çok kullanılan şeylerin temizlik malzemesi olduğunu düşünüyorum. Makyaj eşyaları ne kadar bizi ilgilendirse de aslında genç kızlara daha cazip geliyor. Çünkü kadınlar sürekli evde iş yaptığı için pek de fırsatı olmayabiliyor arkadaşlar. Kutumdan bir tane de böyle çok amaçlı temizleyici var arkadaşlar. Bunu çok övdüler ve e, kullanan çok arkadaşım vardı. Ben de denedim. Çok güzel. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Farmasinin makyaj eşyaları ayrı güzel ama temizlik ürünleri de benim için artı güzel. Çünkü temizlik ürünleri hem çok etkili hem de çok kullanışlı ve arkadaşlar temizlik ürünlerinin hepsi vegan genelde. yüzde doksanı vegan arkadaşlar. Hiçbir hayvansal ürün kullanılmıyor ve hayvanlar üzerinde de deney yapılmıyor.
Arkadaşlar bu bir çok amaçlı temizleyici. Çok amaçlı temizleyici nedir? Her yerde kullanabileceğiniz bir temizleyicidir. Yani koltukta, halıda, kıyafette, acil durumlarda, eşyalarda, kirlerin geçmediği, yani inatçı lekelerin olduğu ürünlerin, he, e, lekelerin hepsinde bu çok amaçlı temizleyici kullanabilirsiniz. Arkadaşlar kutudan bir tane de böyle küçük bir ruj çıktı ama rujun rengine ben baktım, size de göstermek istiyorum. Tam bir yılbaşı ruju ya. Gerçekten buna da bayıldım. Şimdi şöyle farmasinin ruju açayım hemen. Bakın. Ay. Arkadaşlar görüyorsunuz kıpkırmızı ama bu böyle çok e, cırtlak kırmızı bir renk değil. Ayrıyetten e, çok da böyle kremsi bir ruj değil. Biraz mat, biraz da koyu kırmızı. Tam bir yılbaşı ruju ve buna bayıldım. Bunu da gerçekten kimseye vermek kendim düşünüyorum kullanmayı. Evet arkadaşlar, bu da diğer sabunu. Ters tutuyormuşum ya. Bu aynı sefa bitkisinden üretilen bir e, sabun arkadaşlar. Cildi kurutmadan temizliyor, nemlendiriyor ve canlılık katıyor. Aynı şekilde kokusunu bilmiyorum ama bunu da kullanmadım. Ama sabunlara karşı bir zaafım var. Bunu da rahatlıkla kullanabileceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar diğer ürünüme geçiyorum. Evet, burada kutumdan da bir tane daha B B krem çıktı. Bu B B krem normalde ben zaten fondöten, ağır fondötenler kullanmıyorum arkadaşlar. B B krem genelde hep kullandığımdır. Yüzümde çok fazla bir şey olduğunu düşünmediğim için zarar <laughs> vermek istemiyorum. Arkadaşlar B B kremin içinde vitamin B üç, argan yağı ve diğer türlü vitaminler var. Yani yedi tane ürün, yedi tane bileşen var içinde. Tek tek anlatıp videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. E, ayrıntılı bilgi isterseniz tabii ki sitesinden de bakabilirsiniz. Zaten aşağıya link bırakacağım. Oradan direkt girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve şurada küçücük ama etkili bir ürünüm var. Black Mask. Arkadaşlar bu siyah noktalar için bir maske. Küçük ama etkili. Bu zaten çanta boyu. Bunun isterseniz büyüğünü de alabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Ve burada bir tane Mina çiçeği çanta boyu kremim var. Kutusu gayet şık. Evet arkadaşlar, Mina çiçeği Mina çiçeği kremi ve içinde shea yağı var. Ve çok besleyici olduğu söyleniyor ama kokusuna bayıldım. Mükemmel. Evet arkadaşlar, kutumdan bir tane de ne çıktı göstereyim. Misvaklı diş macunu ama bunda misvak yokmuş sadece. Genelde hep kullanabileceğiniz ürünler arkadaşlar. Burada bir tane daha kremim var ama bu kremler bakın şöyle at kestanesi kremi bu. Evet.
At kestanesi balsamı, yani jeli, krem de oluyor. Jel, krem ne isterseniz onu söyleyin. Ama bu genelde ağrı kesici niyetine kullanılıyor. Ağrıları dindirdiği söyleniyor. Ve benim bir arkadaşım var, migren hastası. Ee, çok ağır migren atakları oluyor ve böyle at kestanesi ve de bunun şeyi var, biberli masaj balsamı var. O da aynı bunun gibi. Onun migrenine çok iyi geliyor. Mesela eşimin de beli ağrıyordu bir gün. Bu at kestanesini kullanmış dükkanda. Beline masaj yapmış babası. O da gayet etkili, ağrısını dindirmiş. Yani benim şu an bir yerim ağrımadı, bunu kullanmadım ama kullananlardan bayağı etkili olduğunu duydum. En çok da satan ürünlerin at kestanesi ve biberli masaj jeli olduğunu biliyorum. Arkadaşlar diğer türlü bakayım. Burada bir tane küçük tester parfüm göndermişler bana. Hangisinin kokusu? <laughs> Bilmiyorum. Ama kokusunu nasıl bakayım, durun. Çok güzel kokuyor aslında. Tester parfüm işte. Bir de arkadaşlar burada da tester fondötenlerim, fondöten diyorum, B B kremlerim var. Bu B B kremlerim bakın üstünde böyle denemeli e, testerler. Light to medium, medium, medium to dark. Ve arkadaşlar artık bitsin değil mi? Ve içinde son olarak da şöyle bir farmasi broşürüm var arkadaşlar. Bunu daha açmadım. Birazdan inceleyeceğim. Başka da bir şey yok. Bitti. Evet arkadaşlar, ürünlerimi görüyorsunuz. Bunlar daha benim ilk siparişimden gelen hediyelerim. Gerçekten çok güzel hediyelerim geldi. Daha da güzel hediyeler <laughs> geleceğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu videoyu çekmemdeki amaç aslında size evde olan bayanların kendi kendine ek gelir yaparak, farmasi ekibine katılarak güzel bir iş kurabilme imkanıdır aslında. Şu an herkes evde, kadınlardan ziyade eşlerimiz de evde oluyor genelde. Çünkü salgın var biliyorsunuz. Ek gelir isteyen, evde sıkılıp böyle bir şeyler yapmak isteyen, eve bir katkısı olsun isteyen veya kendi istediği ürünleri rahatça alabilmeyi isteyen kadınlar veya eş, e, erkekler fark etmiyor. Farmasiye katılabilirsiniz arkadaşlar. Ben katıldım. İlk başlarda tabii ki e, ön yargılıydım. Çünkü e, bazı düşüncelerim vardı. Eğer üye olursam bir para öder miyim veya cayarsam, yapmak istemezsem bunun bir bedeli olur mu diye aslında bunlardan korkuyordum. Araştırdım ve hiçbir şekilde üye olurken hiçbir şekilde e, bir ücret falan talep etmiyor. Eğer caymak isterseniz veya yapmak istemezseniz de hiçbir şekilde ne bir e, sözleşme imzalıyorsunuz ne de e, bir bedel ödüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen e, istediğiniz zaman girip istediğiniz zaman çıkabileceğiniz bir firma. Ürün siparişi verirken kapıda ödeme yapabilirsiniz mesela. Ama kartla da ödeyebilirsiniz. Ama genelde peşin ödeme yapıyorsunuz. Yani alacağınız ürün ilk önce parasını alıp sonra ürünü veriyorsunuz. Bu da sizi hiç zorlamıyor. Bunun, bu en güzel yönü bence. Çünkü e, diğer yerlerde sorun oluyor. yüz on T L'lik bir e, sipariş girdiğinizde arkadaşlar, yüz on T L'lik girdiğiniz siparişte e, kargo ücreti ödemiyorsunuz. Kapıda ödemede isterseniz altı T L gibi bir e, ücret fark ediyor ama yüz on T L'lik girdiğinizde hiçbir sipariş parası vermiyorsunuz. Ondan ayrı e, isterseniz kartla ödeyebiliyorsunuz. Kartla ödediğinizde de hiçbir şekilde e, kargo ücreti vermiyorsunuz arkadaşlar. Ben sizi burada çok e, sıkmak istemiyorum. Ürünlerimi göstermek istedim ve bayıldım. Farmasinin ürünlerini zaten beğeniyorum, kullanmıştım. Yani Türkiye'de üretilen ve Türkiye'nin malı olduğu için ürünleri gayet kullanışlı ve gayet güzel, kaliteli ürünler arkadaşlar. Ve ülkemizde olduğu için bana da güvenli geliyor açıkçası. Eğer siz de evde böyle bir şey yapmak istiyorsanız, benim gibi bir yerden başlamak istiyorsanız veya evde sıkıldıysanız kendi ürünlerinizi bile girip de üye, üye olduğunuzda kendi ürünlerinizi bile yarı fiyatına, katalog yani girişimci fiyatına alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece üye, kendi ürünlerini almak için bile üye olanlar var. Bir de arkadaşlar bu gelen ürünlerim hediyedir bana. Birinci aydan gelen hediyeler. Siz de e, üye olduğunuzda büyük ihtimal sizin de böyle hediyeleriniz olacaktır. Ayrıyetten şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Bu ürünleri isterseniz satabiliyorsunuz, isterseniz de kendiniz kullanabilirsiniz. Size kalmış. Ben çoğunu kendim kullanacağım gibi geliyor. Ama size kalmış. Arkadaşlar videoyu çok uzatmak, sizi baymak istemiyorum. Eğer e, ürünlerimi görmek istiyorsanız veya siz de evde kendi işinizi yapmak istiyorsanız, para kazanmak istiyorsanız ve kendi ürünlerinizi e, para kazanmasanız da kendi ihtiyaçlarınızı yarı fiyatına almak istiyorsanız e, üye olabilirsiniz. Aşağıya bir link bırakacağım. O linkten direkt giriş yapıp üye olmak isteyenler üye olabilir arkadaşlar. Hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Hiçbir sorunu yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Siz de benim gibi yeni yeni e, ürünler kazanmak istiyorsanız, her ay güzel hediyeler almak istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Farmasiye daldım ama <laughs> bir an kendimi kaptırdım. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda makyaj videosu yapmayı düşünüyorum. Eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.